Arkadaşlar, internette gördüğüm bir anahtarlık askılığını yapacağım sizlerle. İnşallah güzel olacak. Şöyle bir askılık gördüm. Ee, önce bu askılığın çatısını yapmaya başlayacağım. Şu gördüğünüz tahtalar benim aldığım fırının korumasında kullanılan, normalde kareydi bunlar. Ee, çıkarttım. Şimdi geri dönüştürmüş olacağım. İnternette elli liraya altmış liraya satılan bir anahtarlık yapmaya çalışıyorum. Ee, çatısını yaparken örtüşebilmesi için, bir çaplık oluşturabilmek için tahtayı bir ucunu, örnek veriyorum yirmi dört santimden ölçtüysem diğer ucunu ondan iki santim daha e, uzağından ölçtüm. yirmi dörde yirmi altı oldu. İkisinin arasından bir çizgi çektim. E, şimdi keseceğim arkadaşlar bunu. Çatıyı oluşturacağız. Önceliğimiz çatı olacak. Arkadaşlar çatının oluşturduk çatımızı. İşte tam da birbiriyle örtüşüyor. Görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Şu an çatımızı oluşturduk. Çatı bu olacak. Çatıyı bir kenara koyalım. Şimdi içine koyacağımız tahtayı ölçeceğim. Çatı okey. Şimdi şu karşısına düz bir şekilde koyacağım. Tahtayı ölçüp keseceğim. yirmi üç santimlik bir tahta keseceğiz. Daha sağlıklı ölçü alayım. Çok böyle ince düşünüyor olabilirim ama tahtanın dayanacağı yerleri tam aynı hizada olsun diye beş santimden çiziyorum. Ölçüyü de ona göre alacağım.
Tam yirmi, bakayım tekrar şurayı oturtup tam yirmi beş santim oldu. Şimdi yirmi beş santime bir ölçü alalım. Düzgün de olması lazım tahtamızın. Keserken herhangi bir hata yapmamak için, çap kesmemek için, düzgün kesebilmek için dört bir tarafını çiziyorum arkadaşlar. Oldu da testereyi kaydırırsam beni uyarsın bu çizgi. Kaydırdığımı anlayayım, düzelteyim. Sonuçta bir makine çizimi yapmıyoruz. El emeği olacak. Şöyle dört bir tarafını çizdim. Şimdi kesme işlemine geçiyorum. Arkadaşlar çatının karşısında olacak, altında olacak yerini de kestim. Onu da yerine yerleştirdim. Sıra yanlarda. Yanları ölçüp biçip yapacağım. Arkadaşlar evimizin, daha doğrusu askılığımızın, ev görünümlü askılığımızın sağını solunu her yerini yaptık. Şu an sadece alt çıtası kaldı. Alt çıtasından sonra da ince işçiliğine geçeceğiz. Arkadaşlar şu iki yan tahtaları da yerleştirdikten sonra paralel olmalarını sağladım. Aralarındaki ölçüleri eşleştirip e, şimdi ölçtüm. Bu tahtadan altının tahtasını çıkartacağım şimdi. <clears throat> Tahtanın birazcık yamuk olduğunu fark ettim. Şu tahtaya bakayım bir de. Çok az yamukluk var tahtada. Ölçüp keseceğim arkadaşlar tahtayı. Arkadaşlar bütün tahtalarımızı kestik. Şu an ev görünümlü anahtarlık askımız bu şekilde hazır. Ee, ancak bunu güzelce zımparalayacağım. Zımparaladıktan sonra pürmüzleyeceğim. Pürmüzden sonra ince bir zımpara daha atacağım. Arkasından vernik yapacağım. Şimdi zımparalamaya geçiyorum. Arkadaşlar şimdi tıraşını, e, zımparalamasını yaptık. Pürmüzde yakma, eskitme işine başlayacağız. <clears throat> Pürmüzle işimiz sona erdi arkadaşlar. Vernikleyeceğim birazdan. Arkadaşlar şimdi tahtalarımızı sprey vernikle spreyleyeceğiz. Vernikleyeceğiz. Ve dikkat etmeniz gereken çok yakın tutup e, damlamasına veya göllenmesine sebep olmamak. Mümkün mertebe yani nasıl diyeyim iki karış falan uzaktan spreylemeniz lazım. Fıs fıs boyayla boyayanlar bunu daha iyi anlar. Fıs fıs boyayla boya yapanlar. Biraz uzaktan. Bir buçuk iki karış uzaktan. Bakın fazla bir göllenme olmaması lazım. Birden bir yere çok tutmaktansa az az yapıp tekrar tekrar üzerinden geçerek verniğin kalınlığını ayarlamak daha güzel olur.
Diğer videoyu hızlı bir şekilde devam edeceğim. Tinerleme işini hızlı, vernikleme işini hızlı yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar çengelleri takacağımız tahtayı elimizle vidalamak zor olacağı için şarjımıza vidanın birkaç küçük başlığını kullanarak delik açacağız. Dolayısıyla çengelleri vidalamamız daha kolay olacak. Vida açıyorum. Arkasından tutkal ve çiviyle tahtalarımı sabitleştiriyorum. Diğerlerini hızlı bir şekilde yapacağım. Arkadaşlar anahtarlığımızın son hali. Bazı yerlerde tahta çakma yaptım. Vida kullanmak yerine matkapla delip içerisine pin niyetine tutkalla birlikte tahtayı çaktım. Son hali bu. Herkese güzel deneyimler olsun.